Hamdi hoş geldin.
Hoş bulduk. Bir araya gireceğim. Bizim Korkut karakuru bir oğlan. <laughs> Bundan nasıl Rus olacak ki?
Her şey sırasıyla. Senin söylediğin her şeyi biz duyabileceğiz ama bizden herhangi bir komut duyamayacaksın.
Ben böyle şeylerin filmlerde olduğunu sanıyordum ama vallahi siz de film gibisiniz.
Sana bazı kıyafetler ayarladık.
Bu Rus ajanlarının nasıl giyindiğini nereden öğrendiniz?
Elimizde bir esir var. Unuttunuz mu Hamdi Bey? Telefonu kopyaladık. Buraya gelen mesajlar eş zamanlı karargâhta da görülecek.
Bu memleketin sırtı yere gelmez. Yalnız benim kafama ufak bir şey daha takıldı. Bizim Korkut Rusça bilmiyor. Altay kardeş, keşke ben de orada olabilseydim ya.
Ondan az çok bir Rus çıkarırız ama...
Senden olmaz diyorsun yani.
Hamdi'yi de unutmayalım derim. Sonuçta büyük iş başardı.